Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Destek verin. Merhaba canlar. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız bize çok şükür iyiyiz. Bugün lezzetiyle, görüntüsüyle çok güzel bir poğaça yapacağım. Haydi başlayalım. Evet, şimdi poğaçamın hamurunu yoğuracağım. Ölçü olarak ben çay bardağı kullandım. İsteyen su bardağı da kullanabilir. Ama ben çay bardaklarım da su bardağı kadar hemen hemen. Şöyle bir bardak ılık sütüm var. Bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz mayam var. Onları güzelce önce bir karıştırayım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. İki yumurtanın akını içine kullanacağım. Sarısını da üzerine kullanacağım. Evet, mayam kabarmaya başladı. Bir çay bardağı da yoğurdum var, oda sıcaklığında. Bir tatlı kaşığı kadar tuz var. Tuz ekledim. Toplam dört bardak un ölçtüm ama undan una değişiyor. Un ölçümü tam size veririm. Hadi bismillah. Ben ölçüyü az tuttum ama isteyen daha fazla tutabilir. dört bardak unum az geldi. Biraz daha ekleyeceğim.
Bir yemek kaşığı kadar sirkem var. Şöyle elli gram kadar oda sıcaklığında margarinim var. Evet, çok güzel ve yumuşak bir hamur yaptım. Şimdi üzerini kapatıp yarım saat mayalamasını bekleyeceğim. Evet, hamurumun mayalamasını bekleyeceğim şimdi. Hamurumun kabarmasını görüyor musunuz arkadaşlar? Puf puf kabarmış. Hadi açalım. Hamurum puf puf olmuş gördüğünüz gibi. Hadi bismillah. Şimdi tahtamı alayım. Şöyle hafif kabarması iyice sönmeden böyle hafif şey yapayım. Hamurumu bezelere ayıracağım.
Tam istediğim bir kıvamda olmuş hamuru. Evet, bütün hamurlarımı bezelere ayırdım. Bu son hamuru. Onu da şöyle kenara bırakayım. Şimdi iç malzememi hazırlayayım. Şöyle bir tutam kadar maydanozum var. yüz gram kadar beyaz peynir. yüz gram kadar rendelenmiş kaşar. Şimdi kenara alayım bunu. Böyle bir borcamım var. Acı yağ ekledim. Yağını süreyim. Evet, şimdi hamurlarımı açmaya başlayacağım. İçine iç harcını dolduracağım. Şu şekil. Çok lezzetli bir poğaça oluyor. Kıyır kıyır bir poğaça oluyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hamur kendi kendine açılıyor böyle. Elim parmaklarımla hamuru açıyorum. Kendi kendine açılmaya başlıyor. Evet, poğaçam bitti. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Görüntüsüyle, lezzetiyle harika bir poğaça oluyor arkadaşlar. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğeni atın. Çörek otu. Mutfakta olmayı çok seviyorum. Beni lütfen destekleyin. Susam ekliyorum. yüz seksen derece kırk dakikaya ayarlayacağım arkadaşlar.
Evet, poğaçamı fırında aldım. Çok güzel ve leziz görünüyor. Bir tane alalım. Dokunuşu nasıl acaba? Evet arkadaşlar, poğaçam yumuşacık olmuş. Gördüğünüz gibi. İçi puf puf. Hala da çok sıcak. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni atın, yorum yazın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.